Tam stüdyoya girdik. Bir gol mü geldi acaba diye şöyle bir ekrana baktık. Orada bir gol sevinci gördük ama offside gerekçesiyle bu gol iptal edildi.
İptal oldu. Evet.
Oğuz Hocam, sizinle başlayalım dilerseniz. Beşiktaş açıkçası özellikle son pozisyonda da öldü öldü dirildi. Ee, orada da zaten gördüğümüz kadarıyla en azından e, çok da ince bir offside pozisyonu. Yani ucu ucuna bir offside pozisyonu var ve yarı otomatik offside sistemiyle de offside olduğu ortaya çıktı pozisyonun. Genel olarak bugüne bir özet çizseniz hocam ne dersiniz?
Beşiktaş tarafında her ne kadar başkanlık seçimi yapılmış olsa, Sayın Serdar Adalı'nın başkan seçilmiş olması takım üzerinde fazla bir etki yaratmadığını görüyoruz. Zaten benim yani kendimce görüşüm ve yaklaşımım seçim öncesi teknik direktör konusunda çok daha net olmak gerekiyordu. Hani bir seçimin yapılmış olması bile takımı fazla kıpırdatmadığını gösteriyor. Oyuncuların motivasyonunun çok yüksek olmadığını gördük. Aslında bugün tek taraflı bir maç izledik. Yani oyun temposu yüksek, kazanma azmiyle oynayan, coşkulu, maçın her dakikasında oyunun içinde olan, rakibe yakın oynayan, temaslı oynayan, rakibi bozan ve rakibin yaptığı, yani Beşiktaş'ın oyuncuların yaptığı her hatada da hızlı hücuma çıkarak e, çokça pozisyona giren bir Rizespor izledik. Yani İlhan Palut Hoca'yı tebrik etmek lazım. Takımını evet. çok iyi motive etmiş. E, çok iyi de hazırlanmışlar. E, hani genel anlamda vurgu tek taraflı bir maç. Beşiktaş'ın hamle yapma zamanı geçti. Bir an önce bu hamleyi yapıp, yani takımın toparlanması, oyuncuların özgüven kazanması, e, oyunun içine girmesi ve gerçek potansiyellerine ulaşmaları adına umut ediyorum ki bir an önce teknik direktör konusunu çözerler ki bu konuda da Sergen Hoca'nın ismi çokça önde. Umut ediyorum ki kendi camiasının yetiştirdiği ve bugün itibariyle de bu camianın yabancı değil yerli bir teknik direktöre ihtiyaç olduğu bir günde öne çıkan bir tane alternatif var. O da Sergen Hoca. Umut ediyorum bir an önce bu işi hallederler ve bu takım gerçek potansiyeline evrilir. Gerçekten bu oyuncular bu, pot, bu potansiyeli verecek oyuncular değil. Yani bu kadar verimi düşük oyuncular değil. Yani bir teknik adam, teknik kadro dokunuşuyla çok daha farklı bir takıma evrilebilir.
E, günün oyuncusu benim nezdimde kaleci Mert ise e, Beşiktaş'ın ne durumda olduğunu e, çok daha rahat göre, <laughs> görebiliriz.
Sizler düşünün.
Ve özellikle ilk yirmi dakikada, hatta arkadaşlarım da bir istatistik hazırlamıştı. Ekrana gelsin, Murat Hoca'ya da öyle pas atayım.
İlk yarı evet.
İlk yirmi dakikanın istatistiğini arkadaşlar ekrana getirebilirse orada aslında bize çok şey gösteriyor. Maçın başlangıcı ekranlarda ilk yirmi dakikada iki sıfır üç gol beklentisi Çaykur Rizespor'dan.
beş, beş pozisyon. beş pozisyon.
Beşiktaş karşısında sekiz şut, üç tanesi isabetli.
sekiz.
Beşiktaş'ın o sırada sadece bir şutu var, isabetli şutu yok. Rakip ceza sahasında on beş kez topla buluşmuş hocam. Çaykur Rizespor, Beşiktaş iki ve bu sadece yirmi dakikalık istatistik Murat Hocam.
yirmi dakikada değil mi bu? Evet, yani e, şimdi tabii e, Oğuz Hocam'ın dediği gibi seçimin bittiği bir dönemin sonrasında oyunculardan biraz daha fazla e, bir özveri, istek, arzu, işte adını ne koyarsanız koyun, onu görmek iyi bekliyorduk şahsen. E, ama bugün özellikle e, bu istatistik oyuna ilk başlarında e, Rizespor'un yüksek tempoya oyunu çıkartması ve buna karşılık e, veremeyen bir Beşiktaş vardı. Bu da üst üste pozisyonların gelmesine sebep oldu. E, kırkıncı dakikaya kadar galiba otuz sekiz kırk civarına kadar zaten oyunda çok etkisi, etkili olamayan Beşiktaş vardı. Buna tepki veremeyen, sadece saha içinde e, oyuncu olarak baktığınızda oyuna tepki veren bir Mert vardı. Yani bir e, burada başarılı bir performans vardı. Bugün alınan bir puan da çok önemli bir yere sahip Mert.
Evet.
E, tabii ki sıkıntılar devam ediyor. Bunların çözümü dediğimiz gibi, e, hocamızın da dediği gibi bundan sonraki süreçteki yapılacak hamleler, onu bekleyeceğiz.
Onu göreceğiz diyorsunuz. Vedat Hocam, siz nasıl değerlendirirsiniz? Hem bu tablo ışığında hem de genel maç ışığında.
Vallahi şimdi istatistiklerde ilk dediğin gibi yirmi dakika beş tane yüzde yüz gol pozisyonu var. yüzde yüz. Yani böyle yüzde seksen, yani gri, beyaz, yani e, her rengi sayarsın yani orada.
Değil mi?
Ama beş tane beş tane yüzde yüzlük net pozisyon var.
Evet.
Yani buna mukabil e, Beşiktaş'ın pozisyonu yok. Beşiktaş'ın pozisyonu yok. Uzaktan <coughs> ilk yarı bir tane mi şut var ya? Bir tane.
O gol oldu zaten. İlk yarı şut, evet,
Bir tane şut golü değil mi?
Muçi'nin, evet.
kaleyi bulan ilk, yok var şut da kaleyi bulan
Şöyle bir
Kaleyi bulan
ilk şutuydu galiba.
taraftan hemen bakayım.
ilk şut kırk beş artıda işte Moçi'nin attığı şut.
Ha, gol oldu o da.
Evet, ilk yarının
Gol oldu.
otuz ikide ilk korner.
ilk yarıda Beşiktaş'ın tek isabetli şutu gol oldu.
Şimdi şimdi şöyle söyleyeyim ben.
İsabetli şut tekti galiba.
Evet, isabetli şut tek.
Oyuna e, dörtlü tandemle başladı.
Tayyip'le Uduokhai yani sanki ilk kez burada karşılaşıyormuş gibi bir halleri vardı. Yani ilk defa bu sahada karşılaşıyormuş gibi bir halleri vardı. Yani bir iki, ikili defans oyuncusunun birbiriyle anlaşmaması e, takımı bu hallere getirir. Nasıl getirir? Yani biri bir tarafta, diğeri bir tarafta, arada boşluk var. Oyuncu arada, yani bu oyuncuyu kimse görmüyor buradan. Yani Mert'in çabaları, konuşması oyunculara bir kere hiçbir etki etmiyor. Yani kapatmışlar kendilerini. Tamamen e, şarteli indirmişler. Bu kadar kötü bir anlaşmazlık olabilir mi? Tayyip bizim milli oyuncumuz. Tayyip Talha evet bir sakatlıktan çıktı ama yani bu milli bir oyuncu. Ne kadar da e, şey olsa senin bu mevkinin en azından bir ağırlığını biliyor olman lazım. Tayyip Talha. E, o da sakatlandı işte, yine bir
Evet,
Ha,
sakatlık yaşadı.
sakatlık.
dönemedi bir türlü ve yine bugün de sakatlık geçirdi.
Yani e, şimdi zor zamanlarda takımın içerisinde olmak gerçekten e, kolay değildir. Bunların sıkıntısını hep yaşarsın ama senin orada göstermiş olduğun iyi oyun, takımı düzeltmen, yönlendirmen, konuşman, arkadaşınla konuşman bir problemi çözersin. E şimdi geriden oyun kuramıyorsun. İkinci bölgeye topu geçiremiyorsun. Rakip sana baskıyı yapıyor. Kaptırdığınız bütün topların hepsi sizin kalenize tekrar e, pozisyon olarak dönüyor.
Pozisyon olarak dönüyor.
Yani e, Beşiktaş'ın en iyi yeri neresi? Sezon başından beri konuştuğumuz Beşiktaş merkez ortası.
Merkezi geçişler.
Evet.
Geçişleri, mükemmel geçiş sağlayan bir takımdı.
Ya El Musrati, Gedson, Rafa Silva.
Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva kanatta oynuyor. Evet, orta sahada oynamıyor ama e, en azından e, Gedson'la e, Muçi'nin de bunlara katkısı olması lazım. Yani iki kanat oyuncusunun da bunlara katkısı olması lazım. Kanatta açtın, e, topu atacak yer bulamıyor. Her uzun top tekrar sana atak olarak dönüyor. İkinci, ikinci topları da alamıyorsun. Büyük problem vardı ya. Bugün bir kaos vardı Beşiktaş tarafında. Yani e, Serdal Adalı Başkan'ın e, gelmesi, dediği gibi Murat'ın e, oyuncular tarafından e, çok fazla bir e, şey, e, ne bileyim hırs, azim, ne bileyim artık bir problemimiz vardı. Biz bu problemi çözdük davasına gitmemişler. Sahada e, kendi kafalarına göre bir oyun vardı. Yani şimdi ben burada mesela Serdar kardeşimize e, bir iki bir şey söyleyeceğim. Yani bir e, oyun bu kadar kötüyken, oyun bu kadar gitmezken, geçişleri sağlayamazken, defansta bu kadar hata varken <coughs> oyuna bir müdahale etmen lazımdı ki bu yetmiş üçüncü dakika değildi. Evet, sakatlıktan dolayı e, bir değişiklik yaptın ama bu yetmiş üçüncü dakika değildi.
Bana göre kırk beşinci dakikada yapman gereken değişiklikleri yapıp ikinci yarıya farklı bir içerideki konuşmanla ikinci yarı farklı bir rakibi de görmüşsün artık ya. Rakibin senin üstüne akın akın geliyor. Bütün kaptırdığın toplarda kontra yiyorsun. Yani buradaki
Yani o gol biraz kandırdı sanki Beşiktaş'ı.
evet evet kandırdı.
Muçi'nin golü.
Yani biraz daha tutarım dedi. Belli bir dakikadan sonra değişikliklerimi yaparım dedi. Bunlarla beraber dedi pozisyon bulurum dedi ama değil. Yani ne kadar kandırabilir seni? Yani oyunun içerisinde gidişat zaten sana bunu gösteriyor zaten. Yani burada Gedson'da e, şey Salih hele, yani Salih gerçekten iyi niyetine amenna. Yani buna kimse bir şey diyemez. Uzun süreden beri oynamadı işte e, tekrar Serdar'la oynamaya başladı, süre bulmaya başladı ama yani e, yok olmuyor yani olmuyor. Salih'le olmuyor bu iş.